Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere yepyeni bir Ark Survival Evolved mobil videosuyla karşınızdayım hocam. Evet, serinin dördüncü videosundayız. Ee, şu an gördüğünüz üzere çoğu hayvan değişti. Neden derseniz yüz seviyeyim. Bunun da sebebi bir yüz seviyelik sunucuya girip seviyeyi bu sunucuya aktarmam. Hayvanlarımız gitti ama hani çoğunu genel olarak topladım. Trike var, mamut var ama level'ları da yüksek. Brutal mod aldım. Böyle bir tane düşük level Brontomuz var. Iron Man, işte Doe the Cruz. Bir de Tuncay var. Tuncay yeni kuşum. Şey, gerçek hayatta da Tuncay diye bir kuşum var çünkü muhabbet kuşu arkadaşlar. Şimdi ben bunu kullanıyorum mamut olarak. Zırhını falan da taktım. altı yüz seviyeye yakın. Şimdi bugün ne yapacağız derseniz gideceğiz ilk baş bir Megalosaurus eğitmeye çalışacağız. Fakat şu anda benim Arthropleura'm yok. Eğer bulursak da Arthropleura eğiteceğiz. Megalosaurus'u bilmeyenler olabilir. Ee, geceleri yüzde elli boost alıyor. Yani mesela atıyorum kritik hasarı altı yüz ise bir anda dokuz yüz olabiliyor geceleri. Kritik hasar ne be? Aa bu fiziksel hasar. <clears throat> Öyle yani geceleri yüzde elli boost alıyor dediğim gibi. Çok güzel bir hayvan. Kurtumuz orada bu arada. Kurtla gireceğim içeri. Megalosaurus çıkarsa onunla içeceğim. Çıkmazsa arkada bırakacağım. Arthropleura içeceğim. Aa, geli setleri de unuttum. Aa, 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 Allah Allah ne aymış. Tamam. Kurt nerede? Evet. Tamam. Kardeşim Pitera sen target'sın. Okey. Kendini savunabilir bu arkadaş. Tamam. Meşalemi çektim. Hadi bakalım. Şimdi burada girmeden tabii ki de şunu yememiz lazım. İki tane ile geldim hazırlıklı. Böcek savar. Şuradan indik. Şimdi biraz daha yavaş gideceğim. Şimdi kendine Arturo görürsek eğitelim. Bu arkadaş saldıracak değil mi? Hı hı. Ne kadar savsak bile kurta savamıyor. Öl artık kankam. Okey. Oo, merhaba o. O ne? Şimdi Megalo, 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 Megalo. Kaç seviye? yetmiş beş. Hmm. Almam. yüz elli Arturo, yüz elli Arturo. Kötü ama alınır. Alınır alınır. Başka Megalo var mı? Sen misin? Bir tek. Bilmiyorum ki alsam mı onu? Vuramadım. Bak bu çok kötü oldu.
Hayır, ikinciyi de vuramadım. İşte şu an bittik kardeşim. Aha, tamam. Okey, rahatız artık. Aa, Megalo'ya vuruyor lan Arturo'lar. Tamam, bir tane Arturo gördüm. Tek sıkıntı da aynı kurtuma daldı. Evet, bu yüzden seni eğitemeyeceğim gibi. Beni es geçtin sen de aynı. Evet, sakinleş dostum artık. Hey dostum. Ben kurt değilim, manyak adam. Yani evet, bunu eğitemeyeceğiz, o belli oldu. Üstüne falan çıktım, evet gördü beni. <gasps> Direkt zırhımı deldi. Ne diyorsun? Bak bu fazla oldu ha. Zırhım yok oldu. Kurtun da canı yok oldu. Abi bir şey diyeyim mi? Ben en iyisi ve en iyisi gideyim zırhımı tekrardan yapayım. Şu full hazırlıklı geleyim ben, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hazırlığımı az çok görüyorsunuz. Pot aldım. Cam podu. O bizim işimize yarayacak. Onun dışında bir tane daha balm aldım. Kurtta da var zaten bir tane. Yani başka gili kıyafetleri aldım. Onları almadığımız için daha yeni ölebilirdik. Keşke bir tane daha bundan alsaydım da. Neyse, yeter herhalde ya. O kadar uzun süre fightlayacağımızı ben düşünmüyorum. En azından Arturo Pilor'a eğittikten sonra Megalo'yu eğitirken fightlayabiliriz, o konuda sıkıntı yok ama Ar- Arturo'yu eğitene kadar bak yine chunk yüklenmedi. Fightlamayız. Tamam. Hadi bakalım. Bu arada şu anda bu çektiğim video stok videosu değil. Ama e, stok videosu yapıyorum arkadaşlar. Planım o şekilde. Eğer İstanbul'a gidersem onları teker teker yükleyeceğim. Eğer gitmezsem de hafta hafta, hani hafta sonu hafta sonu yükleyeceğim. İnternetim olduğu sürece en azından. Öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Ya dinlenecek zamanı buldu yine bizim kuş. Tamam. Ya bir saniye dinlenme de yetiyor yani, o konuda sıkıntı yok. Gel. Şimdi bu arkadaş ağır. Bu yüzden ona tüm etlerini şöyle yedirelim. Yani elim yoruldu ama devam etmem lazım.
Ah yeter ya bence bu kadarı. Tamam evet girdik. Gündüz vakti girdiğimiz için megalolar uyuyor olacak. Bu bizim için bir fırsat. Bir mermi, hatta belki iki mermi fazladan atabiliriz. Onlar uyurken şimdi. Buradan başlıyordu böcükler. Yok. Burada başlıyormuş. Aha bir megalo var orada. Ama dürbün yok. Dürbünü elime almam lazım. Bir saniye sizi bir öldüreyim. Tam bana vurmadan bunları kesmem lazım ki. Çok vuruyor buradaki yüksek seviyeli canlar. Tamam. Dürbün. Seni kılıcımın yerine aldım. Kılıç zaten iki yüz vuruyor abi. yüz mü iki yüz mü? Tamam bunu kesebiliriz. Artro yüz altmış beş, onu alacağım. Tamam siz gelin. Gel gel gel. Gel kanka. E, gelebildiğiniz gelsin abicim. Ee, bana böcek savarı verin. Evet, Pterodon'da kaldı. Allah'ım Allah'ım. Büyük ihtimalle bütün böcükler sıfırlandı abi, çıldıracağım. Neyse en azından böcek savarı falan yedim. Buraya kendim gideceğim. Sen dur. Şöyle şunu çekeyim. Merhaba. Ya beni öldürmeniz için hiçbir sebebiyet yok. Ben buraya Artro, Artro görmeye, bulmaya gelmiş basit bir adamım. Şu arkadaşları iyice bir kestikten sonra da tamam. Ya oraya da atasım var şimdi, bedava. Bedava mı? Beleş kilo yapıyor. Niye bedava ile beleşi aynı şey olmasına rağmen şaşırarak söyledim. Siz bir gelin. Evet, burada bir megalo olduğunu tahmin ediyordum. Rengin çok güzel. O konuda şikayetim yok ama şikayetim levelin üzerine olabilir. Evet. Beyler ne oluyor? Kurtuma mı dalıyorsunuz? Hayırdır? Evet öyle. Canını bayağı indirmişler. Ben bu kurtu target'ta bıraktığımı sanıyordum. Heh. Şu otomatik tıklamayı başlatmak için oyundan çıktım. Böcek savaran etkisi G G. Sırf hani kurtumun canını daha hızlı arttırayım diye. Ha, böcek savarın şeyisi gitti. Etkisi. Bu kötü oldu. Merhabalar.
üç yüz on beş baymalık bir Megalo bulluk bulluk. Allah'ım ben niye bugün konuşamıyorum? Dostum, üzgünüm. Ama seni baymak zorundayım. Her türlü bayılacağın için bence hiç saldırmaya falan yeltenme. Zaten gündüz çok fazla vuramıyorsun. Ya vuruyorsun da bayana kadar her türlü öldüremezsin beni. Otomatik tıklamam da var dostum. Eti yerim. Hadi bir tane daha vurayım. Eti yiyeyim. Bir tane daha. Az vuruyor zaten. Tamam. Etleri yemeye başlayabiliriz. Sana şöyle böyle değil. Ölebilirim şu an. Okey. Tamam. Ye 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 ye. Allah'ım öleceğiz galiba. <laughs> Çok rahat davrandım. Kurtu feda ettik gibi. Öyle mi sanki? Öyle mi? Öyle mi acaba? Değil. Güzel. Kardeşim senin için uğraştım. Uğraştırdın beni. Değdi mi? Değdi. Ee, bunu aldım. Senin uyuşukluğun çok gitmiyor. Şunu verdim. Yedirdim. Mamayı da verdim. Oviraptor yumurtasının mamasını yiyor. Arkadaşımız ağzının tadını bilmiyor. Ben söyleyeyim. En azından ben sevmiyorum. Hadi bakalım bizim hayvan canını birazcık daha dolduralım. Yani etleri bitti hayvanın. Gidip et kasabiliriz. Ama bunu korumak daha mı mantıklı olur ya? Bence her türlü et kasalım. Yani evet, uyuşukluğu çok gitmiyor ama yavaş yediği için çok gidiyor sayabiliriz onu. Seni kestim. Aha bıktım. Vallahi bıktım senden kırk ayak. Gidiyorum. Of. Gelen de yok, giden de yok. Sağlığına bastım senin. Allah kahretmesin. Nasıl bir sağlığın var ya. Okey, merhaba. Yani sen cesetsin abi. Etini alabilirim. Seni de kesebilirim. Evet, oyun kastı atacak.
Tamam. Ya büyüyünce büyük ihtimalle bence otuz alır. altı tane mama koyduk içine, hani bir zahmet evcilleşsin. Sana birazcık daha yemek yedireceğim. Bu arada güzel kitin kastık. Onu fark ettim. Tamam. Okey. İyi iyi. Otomatik tıklamayı şöyle alabilirim. Gerek yok artık. Bunu bekleyeceğiz. Evet. Hadi artık. otuz dokuz çok iyi bence. Okey. Bu eğitilene kadar bekleyeyim. Geleyim ben. Aa, dur. Renklerini de göstereyim arkadaşın. Yani güzel bu arada. Her türlü güzel. Ama tipini çok sevmiyorum ya ben bunları. Niyedir bilmiyorum ama. Bunlarla mağaraya güzel girilir. Özellikle yeti mağarası için ama orada bayağı savaşarak ilerlemek zorundayım. Zaten o yüzden Arthropleura eğitmeye çalıştım. Savaşmadan halledebileyim diye. Ama yapacak bir şey yok. Artık ben video dışı eğitebilirsem eğer yaparız. Sizi bayabilir miyim lan? Level'ınızı görsem. Bu arada zırhın canı da azalmış ya. Nasıl vuruyorsunuz be? Vay. Ha şey, Megalo'ya vurmasınlar diye tutuyorum da. Vurdunuz mu lan yoksa? Yo. Abi ciddi ciddi şu mağaranın vurma şeyini çok kötü yapmışlar ya. İlla ki zıplamam gerekiyor. Oğlum yani kırk ork falan harcadım. Evet, son bir tane daha yiyecek. Ve bu arkadaşımız artık bizim olacak. En azından umarım. Oyunda en zor eğitilen, yani kanon olarak dungeonları saymazsak en zor eğitilen beşinci canlı falan olabilir bu arada. Çünkü çok zaman harcıyor ve mağarada eğitiyorsun abi. Kimin nereden çıkacağı belli olmuyor.
Abicim sleep debt. Yani büyük ihtimalle bunu uyutabiliyorum değil mi şu an? Aynen, go sleep, stay sleeping. Tamam arkadaşım. Şunu bir kapattım. Tamam. Senin statlarına bakalım. Melee damage, evet, onu bayağı bir arttırmam gerekiyor mağaralar için. Ağırlık yeterli. Canı yirmi k yapmam lazım. Stamina çok iyi. Okey. Tamam, sen beni takip etme. Umarım ölmezsin ya. Evet. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz kardeşim. Kurt kendi canını az çok doldurdu zaten. Direkt çıkabilirim. Ya bence güzel bir base'imiz var şu anlık. üç tane piteram var. Piteraları yine önceki gibi doluşturmak istemedim. Ayda. Hoş geldin kardeş. Allah'ım çok güzel bir şey. Seni wake up diyorum. Kardeşim üzgünüm. Ama arada böyle şeyler yapılabilir. Evet. Hız çok yavaş. <laughs> Hem de çok. Allah'ım. Grogi ne? Grogi. Grogu. Bakayım. Ya bu büyük ihtimalle gündüzden kaynaklı. Ama cidden hızlı bir hayvan yani, hızlı vuran. Birazcık onun sesini kısayım. Gündüz olduğundan kaynaklı birazcık yavaş bir hayvan şu an. Şöyle. Ya tipi eh. Cidden eh. Şöyle bir alayım seni. Mesela go to sleep var. Enable wandering. Kardeşim üstündeyken uyumak. Ha, sen uyuyarak dinleniyorsun. Hmm, bunun hakkında öğreneceğim çok şey var. Tamam. Seni bir wake up'layayım. Bir base'e götüreyim seni. Galiba. Tamam. Yat yat. Sıkıntı yok. Yatla. <laughs> Go sleep, stay sleeping. Okey. Kanka uyu. Tamam, bu arkadaşımızı uyuttuk. Okey. O zaman kardeşim yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.